Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Irak Dışişleri Bakanlığı, Türkiye Büyükelçisi Fatih Yıldız'ı çağırarak provokatif eylemlerine son vermesi konusunda güçlü bir nota verdi. Bakanlık Türkiye'ye Kürt güçleri hedef aldığı Kuzey Irak'taki operasyonlarına son vermesi çağrısında bulundu. Yapılan açıklamada Türkiye'nin bombardımanını durdurması ve saldırgan güçlerini Irak topraklarından geri çekmesi gerektiğini vurguluyoruz. Bu ihlalleri kesin bir şekilde reddettiğimizi teyit ediyoruz. Eğer bu şekilde devam ederse çekinmeden karşılık vereceğimizi belirtmek durumundayız ifadeleri kullanıldı. Milli Savunma Bakanlığı Pençe Kartal Operasyonu'nun başladığını, komandoların Irak'ın kuzeyindeki Haftanin bölgesinde olduğunu duyurmuştu. Öte yandan bu Türkiye'ye bir hafta içerisinde verilen ikinci notu oldu. Fatih Yıldız önceki günde bakanlığa çağrılmış ve kendisine operasyonları kınayan resmi bir mektup teslim edilmişti.